Hmm, evet güzel olabilir. Bu ne kadar dar lan. Şuna bak, dorse çıktı yukarı. Dikkatli kullanan biri olmama rağmen çıkarttım, bayağı dar. Buram baba. Şükür bitti. Tedbiri elde bırakmıyorum. Vallahi hiç geri geri yanaşacak halim yok şu anda. Bir, bugün bir yerde okudum. E T S'de adam M P beş yapıyormuş. doksan euroya satacakmış aracı. Yok canım. Ya. M P beş var ki zaten ya. İst-, ya istediği kadar yapsın satsın, M P beş var zaten. Evet. Çek, çek baba imdadım imdadı. Adamsteel Pallets. Lojistik. Pallets Transport. Paylaşım Truck. File Truck. One Delivery. Van Delivery.
Hmm. Geri vites hangisi? Ha, ortası mıymış? Peki. Evet. Enter. iki bin yirmi dokuz kilometre. Vay arkadaş. Bu yüz kilometre <laughs> nereden geldi? bin dokuz yüz kilometreydi lan iş. Devam et diyelim. Yeni yüklenmeye hazır görüntüler varmış. İyi. Yükle. Nasıl yükleyeceksin ki bunları? Seçip yükle mi diyeceğiz? Ha, World of Trucks'a bağlantım yok galiba şu anda. Olabilir. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Yaklaşık iki saattir sizdeyim. Başka yayında görüşürüz veya videoda, artık neyse. Arabayı stop edelim. Burada yeni yükleriz herhalde. Gideriz. Adamsteel Pallets sanal şirketine katılmak istiyorsanız e, duyurularda e, linkini paylaşacağım, Discord linkini. Siz de gelip katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, orayı biliyorum. Gerçekte de öyleymiş. Öyle olduğu için öyle yapmış bizim arkadaşlarda da dedim yani manyak manyak olmayın. Gerçekte öyle diye, bu bir oyun yani. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.